Yine bir video sorumuz var. Görelim izleyicimiz ne sormuş.
Selamun Aleyküm. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Muhsin Bey saygılar diliyorum. Hocamın ellerinden öpüyorum.
Estağfurullah efendim.
Hocama bir sorum olacak. Aydınlatırsanız sevinirim. Her namazın peşine ben kaza namazı kılıyorum. Ama bu sabah namazını güneş doğmadan kılınmaz diye duydum. Bu ne kadar doğrudur? Bilgilendirirseniz sevinirim.
Bu iki soruyu birleştirmiş olduk.
Hayırlı günler diliyorum.
Biraz evvel telefondaki izleyicimiz de sormuştu.
Doğru efendim.
İlaç kullandığım için sabah uyanamıyorum. 9-9.30 gibi uyanınca sabah namazımı kılıyorum. Acaba doğru mu yapıyorum dedi. Aynı soruyu beyefendi de benzer bir soru sordu. Buyurun.
Yani bir kere vaktinde kılmak çok önemli bir şey. Eyyül amal ahabbu ilallah. Allah'a karşı en sevgili şey nedir ya Resulullah? Es-salatu li vaktiha. Vaktinde kılınan namaz. Sonra sümme birrul valideyn. Anaya babaya iyilik. Sonra sümel cihadü fi sebilillah. Allah yoluna malıyla canıyla hizmet etmek. Ama hanımefendi hastalığından dolayı vaktinde kılamadığını söyledi.
Hı hı.
Dediği gibi saat 9'da kılabilir mi? Kılabilir. Hem de sünnetiyle birlikte kılmalıdır.
Sünnetiyle beraber.
Nitekim de hanımefendi öyle kılıyormuş. Kendisi de bundan müşteki, muzdarip. Onun da sevabını alır. Yani vaktinde kılamadım duygusunun, üzüntüsünün sevabını alır. Ama namazı namaz mıdır? Evet de namazı namazdır. Buna alışkanlık haline getirmemeli. İnşallah iyi olduktan sonra vaktinde kılmaya özen göstermelidir.
Hocam peki diyelim ne zamana kadar sabah namazını kılabilir? Bir onu soracağım. Bir de çünkü çok soru geliyor bununla ilgili. Diyelim ki o gün kılamadı sabah namazını ya da işte öğlene kadar kılamadı. Akşam yatsıdan sonra kılmak istedi. Yine sünnetiyle mi kılacak?
Hayır. O devlet kuşu kaçtı.
Kaçtı.
Devlet kuşu kaçtı o. Sünnetini kılamaz hale geldik yani.
Ne zamana kadar kılabilir sünnetiyle beraber?
Öğleye kadar diyelim, öğle ezanına böyle 15-20 dakika kalıncaya kadar sünnetiyle birlikte kılarız. Ama artık öğle namazından sonra kılamayız.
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 Evet.
Sünnetini kılamayız, farzını kaza ederiz.
Farzını. Teşekkürler. Instagram'dan gelen sorulara da bakacağız biraz.
Ama şimdi beyefendinin sorusuna cevap verelim.
Ha buyurun hocam. Buyurun.
Beyefendinin sorusu, evet doğru, sabah namazını dedi, güneş doğmadan kılamazsın diyorlar.
Benzer soru diye ben atladım. Evet. Evet.
Doğru değil o. Doğru değil. Diyelim ki bugünün sabah namazını kıldım.
Evet.
Güneş doğmaya daha 20 dakika var.
Bu 20 dakika süre içerisinde kılabilir miyim? Kaza kılabilir miyim? Kılabilirim. Kılabilirim, evet. Yani güneş doğmadan kılamazsın diyorlar dedi de öyle değil. Yani sabah namazını kıldım, daha güneşin doğmasına takvime bakıyorum, 15-20 dakika var.
Vakit var.
Bu 15-20 dakika içerisinde kaza kılabilir miyim? Kılabilirim.
Nafile kılınır mı o vakitte?
Hayır, nafile kılamayız. Nafile kılamayız.
Nafile kılamayız. Belki onu anlamıştır izleyicimiz.
İşte oradan karıştırıyoruz.
Onu anlamıştır. Evet.
Nafile ile kazayı yerine karıştırıyoruz. Ondan dolayı oluyor bu yanlışlık. Peki sonra kaza namazını ne zaman kılabilirim? 3 vaktin dışında hep kılabilirim. 3 vaktin dışında. Hangi vakitler onlar? 1. Güneşin doğuşundan 45 dakika geçinceye kadar kaza kılamam.
Sabah.
1. 2. Öğle ezanı okunmaya 15 dakika kala kılamam. 2. Akşam ezanı okunmaya 45 dakika kala kaza kılamam.
Kerahat vakitleri mi oluyor?
Bunlar evet. Farzın da kılamayacağımız, kazayı da kılamayacağımız kerahet vakitleridir bunlar.
Hocam hiçbir namazı kılamıyoruz. Ne kaza kılıyoruz, ne nafile kılıyoruz.
Ha, doğru. Ha, doğrudur.
Namaz kılamıyoruz. O vakitlerde kerahat vakti olduğu için namaz kılamıyoruz o üç vakitte.
Doğru efendim. Ama Kur'an okur muyuz? Okuruz tabii.
Kur'an-ı Kerim okuyabiliyoruz.
Kur'an-ı Kerim okuruz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.